Aşağıdakilerden hangisi özdeşlik belirtir? A seçeneğine baktığımız zaman A'yı hesaplayabiliriz. Bu bir denklemdir. B seçeneğine baktığımız zaman bilinmeyenleri bir tarafa, sayıları bir tarafa toplayacak olursanız iki x eşittir sekiz ve x'i dört olarak bulursunuz. Bu da bir denklemdir. C seçeneğine bakalım. X ile iki x'i çarpıyorum. iki x kare. X ile eksi biri çarptım. Eksi x. ikiyi dağıtalım. Artı iki ile iki x'i çarptık. dört x. Artı iki ile eksi biri çarptık. Eksi iki. Yani iki x kare artı üç x eksi iki oldu bu taraf. Sağ tarafsa iki x kare artı üç x eksi iki. Ee, iki tarafın tamamıyla birbirine eşit olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu bir özdeşlik belirtir. D seçeneğine baktığımızda ise x eksi dördün karesi, yani x kare eksi sekiz x artı on altı burada söz konusu. Burada ise x kare eksi dört x artı on altı yazılmış. Eksi sekiz x olsaydı bu da bir özdeşlik olacaktı ama e, cevap bu durumda C seçeneği olmuş.